İlk aklıma gelen şey şu, hemen bir mukayese yapası geliyor insanın. Hamas'ın içinde olan bitenin neredeyse hiçbirisinden haberdar olmayan bir İsrail var bir taraftan. Öbür tarafta az önce Murat Hoca'nın açıkladığı şekliyle Hizbullah'ta olan biteni uzaktan veya yakından haberdar olan ve bunu takip eden bir İsrail. Dolayısıyla iki yapıyı kıyasladığımda Hamas'ın çok daha profesyonel bir şekilde hazırlıklar yaptığını, İsrail'in o istihbari yapılarından, güvenlik güçlerinden vesaire falan kaçabildiğini gösteriyor. Anlaşılıyor ki İsrail Hizbullah'la ilişkilerinde Hizbullah'ın belli noktalarda önemli açıklar verdiğini görüyoruz. Yani ilk akla gelen hususlardan birisi şu, yani bir Hizbullah noktasından bakıldığı zaman bunun bir zaaf teşkil ettiğini söylemek lazım. Yani bu en son toplantının mekanından haberdar olup burayı hedef alma başlı başına bir istihbarat sıkıntısı. İkinci bir şey şu, belki şu soruyu sormak lazım. Hani neden Hizbullah bu pager'ları kullanıyor? Yani Murat Hoca teknik o çağrı cihazlarını.
Çağrı cihazları, evet.
Yani bunun 2-3 tane temel nedeni var. Onlardan en önemlisi bunların cep telefonları ve diğer gelişmiş teknolojilerde olduğu gibi takibinin pek mümkün olmaması.
İnternete ulaşımı yok en azından.
İnternete ulaşım olmayınca hani o GPS üzerinden vesaire falan takibi mümkün değil.
Bu önemli tabii.
Dolayısıyla saklanma imkanınız var. İkincisi kullanılan pil çok önemli. Yani uzmanların söylediği kadarıyla 85 gün, yani yaklaşık 3 ay süren piller var, şarjlar var. Dolayısıyla Lübnan gibi ısrar sıklıkla ve uzun süreli elektrik kesintilerinin olduğu bir devlette eğer sağlıklı bir iletişim yapmak istiyorsanız hem İsrail ve benzeri istihbarat yapılarından kaçmanız gerekir, hem de süreklilik oluşturmanız lazım. Dolayısıyla Hizbullah ve benzeri yapıların bu tür hani geride kaldığını düşündüğümüz çağrı cihazlarını kullanmalarının temel nedeni bu. Güvenlik meselesi ve sürdürülebilirlik. Yani o iletişimi, örgüt içerisindeki etkileşimi sürdürülebilir kılmak için kullanıyorlar. Yani orada hem sözlü hem yazılı mesajlar var biliyorsunuz. Yani bu kadar gizli kapaklı yer altında bulunan bir yapının kendi iç işleyişini sürdürebilmesi, o komuta kademe işleyişinin sağlıklı olabilmesi için böyle bir cihaza gerek var. Dolayısıyla bundan dolayı kullanıyorlar.
Hocam bir parantez açalım mı? Şimdi çağrı cihazları bizi izleyen genç arkadaşlarımız da var. Hani çağrı cihazının işlevi ne, nasıl, sadece mesaj gönderiliyor diye biliyorum.
Mesaj ve size bir çağrı gelir, o gidersiniz, o telefonu ararsınız. Eskiden hatırlayın, doktorlar çok kullanır. Size bir çağrı bırakılır. O çağrıda bir telefon numarası gözükür.
Evet.
Sonra siz gidersiniz, o telefonu ararsınız.
Böyle aslında asıl fonksiyonu buydu.
Evet.
Fonksiyonu mu?
Sonra mesaj alma
Evet.
Ama en
fonksiyonu da var. Tabii
Evet.
önemlisi hani o Murat Hoca'nın mesaj, yani hem sözlü hem yazılı mesaj gönderme imkanınız var.
mesaj. Tabii.
Zaten internette bağlı değil ve bu çok kritik, dolayısıyla çok önemli bir hale getiriyor.
İnternete de bağlı değil. Evet.
Şimdi burada bir de Hizbullah'ın kendisine bakmak lazım. Yani bazıları Hizbullah'ın çok zayıfladığını, doğal olarak büyük bir darbe aldığı kesin. Yani Hizbullah'ın 4000'e yakın adamını doğrudan veya dolaylı olarak kaybettiğini görüyoruz. Büyük bir darbe, fakat Hizbullah'ın hani böyle kısa süre içerisinde biteceğini vesaire falan beklemekte bence hayal. Böyle bir şey gerçekleşmeyecek. Çok sıkı, sekteryen, yani mezhepsel temellere dayalı, inanca dayalı kurulmuş ve bu şekilde varlığını devam ettiren, bir de dışarıdan ısrarlı bir şekilde İran tarafından desteklenen bir yapıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla o 17 komutan öldürülür, yerine bir 17'si, 37'si vesaire falan gelir. İsrail hani bu hedeflerle, yani bu saldırılarla kendine daha fazla güvenlik sağladı mı sağlamadı mı sorusunun cevabı bence sağlamadı.
Sağladı mı?
Yani İsrail sağlamış gibi satıyor.
Ama sağlamış gibi bir izlenim yaratıyor.
Yani o çok büyük bir başarı olarak lanse ediliyor vesaire. Şunu unutmayalım bir kere. Yani İsrail'in karşısında bir ordu yok aslında. Yani hem Hamas hem de Hizbullah veya Yemen'deki Husiler, Ensarullah, bunlar devlet dışı yapılardır. Dolayısıyla tek başına, yani Amerika, İngiltere ve benzeri pek çok devletin bile muazzam askeri desteğini arkasında bulan bir İsrail'in tek yönlü aslında yürüttüğü bir savaştan bahsediyoruz. Yani burada bir hususun daha altını çizmekte fayda var. İsrail'in buradaki hedefi Hizbullah değil kesinlikle. Dün olduğu gibi, yani 82'de olduğu gibi yine Lübnan'ın bizatihi kendisidir. Yani bir şekilde
İsrail'in hedefi ne hocam? İki hocama da sorayım. Yani Hamas, Hizbullah, işte hani vekil güçler, ya bir şeyler aslında bir şeyleri bahane ederek dediğiniz gibi hani önce Gazze, Lübnan.
yok, bakın o İsrail'in ve arkasındaki İngiltere ve Amerika'nın maske olarak kullandığı bir söylem var.
Evet.
Sürekli sözüm ona onlar açısından bakıldığı zaman kendini savunmadan hareketle onların nazarından, onların ifadesiyle söylüyorum, terör örgütlerine karşı mücadele yürüttüklerini söylüyorlar.
Tabii tek cümle bunu kullanıyor sürekli. Başka bir cümle yok yani.
Ama böyle değil. Yani bakın bir kere Gazze'de hedef Hamas değil. Hamas örgütü değil. Gazze'nin tamamıdır.
Bunu hepimiz biliyoruz.
Yani bunu doğrudan kontrol altına almaya çalıştığını biliyoruz. Yani nehirden denize dedikleri o ifade, biz Özgür Filistin olarak kodluyoruz ama onlar İsrail'in uzantısı olarak kodluyorlar.
Tabii.
Aynı şekilde Lübnan'da da hedef Hizbullah değil. Hedef Lübnan'ın bizatihi kendisidir.
Lübnan.
Yani bu hani hedef ne diye sordunuz ya.
Tabii.
Aslında herkesin bildiği bir, herkesin belki kimsenin de söylemeye cesaret edemediği, aslında son zamanlarda sıklıkla edilmeye başlandı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da söyledi, evet.
İki nehir arası topraklarını genişletmek ki orada bile duracağı belli olmayan bir İsrail'den bahsediyoruz. Bakın hala sınırları belli olmayan sözüm ona bir devletten bahsediyoruz. Yani her bir devlet olmanın temel ölçütlerinden birisi sınırlarınızın belli olmasıdır.
Tabii.
Kısacası İsrail'in bu yayılmacı, saldırgan Siyonist düşüncesinin bir tezahürü olarak görmek lazım bu yaşananları. Dolayısıyla sadece Hamas'la ve Hizbullah'la mücadele olarak bence görmemek lazım.
Evet.
Doğal olarak az önce dediğim gibi nereye kadarsa gitsin İsrail tırnak içerisinde yeni bir düşmanla karşı karşıya kalmak zorunda kalacak. Yani Lübnan'ın içine doğru bir güvenlik koridoru oluşturması iddiasından bahsedilir. Fakat asla o güvenlik gerçekleşmeyecek. Bunu herkes bilir. İsrail de bilir. Fakat Netanyahu, onun ırkçı hükümeti bir şekilde hem savaşı daha uzatmak hem Amerika ve diğer batılı devletlerin desteğini kalıcı hale getirmek için savaşın boyutunu genişletmeye çalışıyor.
Evet. Evet.